Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece o. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece o.
Kestane üretim merkezlerinden Aydın'da zorlu hasat dönemi başladı. Erkekler yaklaşık otuz metre yükseklikteki ağaçlara çıkıp ellerindeki üç metreye varan sırıklarla kestaneleri tek tek çırpıyor. Adeta bir cambaz titizliğiyle bu işi yapıyor erkekler. Daha sonra ise yere düşen kestaneler, elimde de görmüş olduğunuz gibi dışı dikenli kestaneler kadınlar tarafından özenle toplanıyor ve daha sonra kuyulara boşaltılıyor. Kuyularda bir müddet bekletilen kestaneler daha sonra tezgahtaki yerini alıyor.
altmış iki.
Elimizdeki gördüğünüz sırıklar üç metre ile beş metre arasında. Bunları cambaz gibi ağaçta kullanıyoruz. Silkiyoruz kestaneyi, yani güzelce silkmeye çalışıyoruz. Yaylaya geliyoruz. Tabii burada yüksek ağaçlar çırpmaya çalışıyoruz. Zor tabii. Herkesin elinden gelmiyor. Elinden gelenler elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyor. Zor. Riski tabii ağaçta budak kırılıyor. Gozak geliyor göze. Tehlikeli tabii. Düştüğün an düşenler var, sakatlananlar var mesela. Belleri kırıldı, adamlar yatıyor, yatarak olanlar var şu anda. Yani zor tabii ama ekmek parası. Ekmek parası için yani yapmamız lazım yani. Mecbur gelmemiz lazım.
Dalga dalgalanıyor. Akşamı görenler sevdalanıyor.
Çırpıyoruz. Ee, çok harap olduğu için riskli, çok riskli. Ölüm riski var, düşme riski var. Şimdi geçen de bir arkadaş geldi. Şeylere battı, iyilere battı arkadaşın. Şu anda yatıyor evde. Sezonu bitti mesela. Onun için herkese kolaylık gelsin. Allah herkese kolaylık versin. Zor yani.
Bu sene e, rekolte olarak çok yüksek, verim olarak da çok yüksek. Onun için kalitemiz de güzel. Ama geçen sene bakasıya yüzümüz yine inşallah gülecek. Yani çok güzel kalitede şey denmez yani, güzel yani.
Geldik onlara. Anam keratalara. Sen de
Rekolte olarak çok yüksek verim var. Geçen sene iki ton yaptığımız yerde bu sene iki üç ton, üç ton, yani bereketli bir yıl.
Eldiven giyiyoruz. Eldivensiz zaten toplayamazsın. Bir de gözünü düşme tehlikesi var, kör olma tehlikesi var. Yani ne bileyim ya, elin kozak batıyor, ilerliyor, azıyor, çıbanı çeviriyor. Yani çok zor yani para kazanması.